Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına ve Hitman Absolution'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz efendim. Seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çin mahallesinde kalmıştık en son. Biliyorsunuz aradığımız bir aracı, bize yardımcı olacak kişi. Ona yardım etmemiz takdirinde bu agency'ye, yani teşkilata karşı yapacağımız hamlelerde ya da işte bu kaçtığımız süreçte yanımızda küçük kızla bir risk oluşturacağımızdan dolayı bu konuda bize yardım edeceğini söylemişti. Ona yardım etmemiz karşılığında. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Onun burada indirilmesini istediği bir hedef var. O hedefi indirmeye geldik. Videoyu beğendiğiniz takdirde lütfen alttan beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Huzurlarınızda devam ediyoruz efendim. Yorumlarda gördüm, Hitman gerçekten yeri ayrı olan bir oyun. Hele ki Absolution'ın, yani bu oyunun yeri bambaşka olan bir oyun olduğunu gördüm sizlerin nezdinde. Bu yüzden mutluyum. Ha, başlamadan şunu söylemek istiyorum. Hemen şöyle geleyim. Efendim yarın bir üniversite sınavı var malum, biliyorsunuz. Hatta yarın değil, sadece pazar, sadece yarın değil, pazar günü de var. Sizlerden ricam tabii ki hani etrafınızdaki insanlar da söylüyorlardır stres yapma vesaire şeklinde. Evet, stres gerçekten yapmamaya lütfen dikkat edin. Hani kafanız rahat bir şekilde o sınava girin ve en önemlisi lütfen sınava geç kalmayın. Yani bir yıl içerisinde ne kadar emek verip vermediğinizi siz biliyorsunuz. Ben şu kadar emek vermişsinizdir, bu kadar emek vermişsinizdir muhabbetine girmeyeceğim. Ama en azından üniversite sınavına yarın girecek arkadaşlara şu tavsiyeyi verebilirim. Bir, lütfen bilmediğiniz soruda kafanızdan sallamayın. Yani doğru yaptığınız bir sorunun yanlış yaptığınız bir soruyla ortada yani silinmesine müsaade etmeyin. Hala o dört yanlış bir doğruyu götürüyor muhabbeti devam ediyor olsa gerek. Lütfen kafadan soru atmayın. Ve ikincisi, sınava lütfen geç kalmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum hepinize. Evet. Let's go. Sen bir kere gösterdik, bir daha gözükmene gerek yok. Uuu, Çin mahallesinin kralını bul. Vay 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 vay. Abim ben bir ızgara sote alayım. Izgara sote dedik, alev topu yaptı eşşoğlu eşek. Ne yapıyorsun lan manyak?
Go green, organic herbs flown in from Shanghai just this morning.
Noodle mıydı? Noodle ve sushi yemişliğim var Çin yemeklerinden sadece. Onun dışındaki Çin yemeklerine yokum ya. Yani alışamadım. Yani hiç şey yapamadım. Benlik değil. Her zaman Adanacıyız abi. Her zaman Urfacıyız, Adanacıyız.
Yeah, I get it. But I don't get it.
Oo, oğlum silahları çekme. Niye çekiyorsun? Delirdin mi? Sok bakayım şunun cebine. Tamam. Şimdi bizim hedefimizi bulmamız lazım hocam. Bizim bir hedefimizi bulmamız lazım. Bu ne kalabalık arkadaş. Ne oldu? Bedava mı veriyorlar yemeği lan? Tabii Çin mahallesinde Çin kalabalık. Tüm o kalabalığı burada da kalabalık yani. Çin'in kalabalığı buralara kadar gelmiş. Amerika'dasın ama Çin gene kalabalık.
Şimdi hedefimizi gördük. Hedefimizi gördük. Bu adamı indirebilmenin bir yolu bulmamız lazım.
There are countless ways to assassinate the King of Chinatown. 12 of these assassinations will unlock challenges. To view the challenges, consult the notebook.
Aha. Not defterini aç bakayım.
A completed challenge will grant a permanent score bonus.
Aa bak. Bu adamı öldürebilmenin 12 farklı yolu varmış.
The more challenges you complete, the higher your potential score. Happy hunting.
Diyor ki Chicago polis memuru kıyafetini giy, pazarcı ol ya da torbacı ol ya da Chicago SWAT memuru kıyafetini giy. Öyle öldür. Çin Mahallesi meydanında kanıtlar bul. Casus Çin Mahallesi meydanında görünmekten kaçın. Kılık değiştirmeden direkt düşmanı indir ve buradan çıkmayı başar. Hedef ortada dağınık ama etkili, burada direkt şey herhalde. Pat kafaya koy geç. Çık da vur çık buradan bir şekilde. Öldürücü bir bakış. En iyisi duruma bir kuş bakışı bakma. Aa bak, bir keskin nişancı tüfeği bulup da gebertebiliriz. Sadece hedef ortadan kaldırır. Patlayıcı uzmanı tıpkı bir cerrah gibi sıçrayıcı hasarı önler. Ha, bu bombayla öldürme. Sanki yer yarıldı içine düştü. Bu da bir yerden, yüksek bir yerden adam aşağı düşürerek öldürme. Geber Emine'ymiş lan. <laughs> Geber Emine, Allah'ın belası. Birisinin başı çok fena ağrıyacak. Kazayla öldürme. Kökten temizlik. Kanıtı geri alacağız ve görülmeden yapacağız. Bir fiyatına iki tane. Oo, sıcak kahve. Bir tutam ölüyle tatlandırılmış bir sıcak kahve. Alışkanlığından kurtul yoksa o senden kurtulur. Ya da uyuşturucu. Oo. 12 farklı yoldan bir tanesiyle yapacağız. Şimdi bir etrafı iyice bir araştırmamız lazım bunun için.
Snowman! Yeah, you know who it is. Get your ass down here for a minute. I have a sweet tooth and I'm all out of candy.
Tatlı dediği bence, tatlı dediğinin ne olduğunu anladık. Beyaz bir tatlı olsa gerek o. Allah belanı versin. Bok iç.
Uh-huh. Yeah, well, make it snappy.
Şimdi ya torbacı kılığına gireceğiz. Ha, çok fazla seçeneğimiz var ya. Mesela keskin nişancı da olabilir bak. Şimdi etrafı bir gezip bir ortama bakmak lazım. Ne var ne yok. Burada tuğla varmış. Onu bir ver. Cebimde bir dursun. Fazla tuğla göz çıkarmaz ama kafa yarabilir. <laughs> Ha bak. Adamı buraya düşürsek güzel olur aslında ha. Ha, adam buraya geldi lan.
Hey, buddy.
Hey, get out of my face.
Aa. Tamam, adamın hareketlerinden bir tanesi orada. Oradan çıkınca şeye karşı ne yapıyordu bakayım? Aa, iterek düşürme. Bunu iterek düşürebilsek efsane olur ya. Aa, pardon, pardon, pardon. Şimdi burası bir yere gidiyor. Ama nereye?
Oh, shit. Not again.
Orada bir tesisat bozduk.
Okay, here we go again.
Hi, thank you so much.
Bir tesisat bozduk mesela orada. Ne işe yarayacak bilmiyorum.
Yeah, I got skills. Huh. I can't fix it.
O herif yürüyüp buraya kadar gelecek. Aha. Aa, şey bu herhalde. Uyuşturucuyu satan eleman bu. Bir uyuşturucudan söz ediyordu ya az önce. Onu satan eleman bu. Dur bakayım bir takip edeyim. Karadan mıydı? Kardan adam mıydı? Ha, bayağı kardan adam ya. Aman dur, çok yürüme aslan, erirsin bu güneşin altında. Şerefsiz seni. Bu kardan adam ha. Başka bir yol bulmamız lazım ya. Aha, bizim hedef burada. Bu sürekli böyle bir volta atıyor galiba. Ben bunu bir izleyeyim. Ha, geliyor oraya, işiyor sürekli herif. Oğlum motorun üzerine ne işiyorsun şerefsiz? Baba biz şu dayıyı indirebilsek efsane olur ya. Şu polisi indirebilsek efsane olur. Hoca bir seri gel. Seri, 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 seri.
Fark edilme diye bir şey yok. Ben nerede fark edildim oğlum? Kim fark etti beni? Fark edilmedim ki. Pekala. Şimdi. Polis olduk mu hocam? Tabancamızı da aldık. Nice. Güzel. Allah Allah, ben fark edilmedim ki. Sadece bir şüphe uyandırdım orada ama fark edilmedim yani. Ha bak, bunlar geldiler burada. Yiyeceklerini yediler.
Hi, it's me. Yeah, I'm running late, so.
Onlar yerlerine geçiyorlar. Şimdi bizim şu yukarı bir çıkmamız lazım. Bu uyuşturucu satan elemanın geldiği yer var ya.
What do you want? Okay. Sit right down.
Bizim oradan bir çıkmamız lazım. Şu baltayı bir aldım. İş yapar. Odun kafalıları indirmek için iş yapar. Şimdi bu hocam içeri gider mi?
Hi, thank you so much for taking my call.
Güzel gidiyor.
I know, I know. Thank you so much.
Ain't that... You know. Oh, hold on, wait a minute.
Güzel.
Step back, please, or lose your arm.
Nice. Güzel. İçerideyiz. Güzel. Şimdi. Uf. Burada bir keskin nişancı tüfeği var. Şimdi uyuşturucu taciri kılığına girip uyuşturucuyla da gebertebiliriz bu herifi. Uyuşturucuya fare zehri falan katarız galiba. Öyle bir şey olur diye düşünüyorum. Ama hedefi göremiyorum şu an. Gördüm. Denk getirebilirsem ikisini birden vuracağım ya. Aha, bir dakika. Uyuşturucu satacağı yere götürüyor. Herifi buraya getirecek lan galiba. Aa, buraya geliyorlar lan. Aa, uyuşturucu burada ha.
Zıpam diye koyacağız şimdi, bekleyin. İnşallah polislerle girmezler.
<laughs> Yo, sorry about the mess, man. The maid OD'd.
OD'd? What the hell? Your stuff?
<laughs> She didn't get it from me. My stash is grade A uncle.
Easy. Tık. Tık abi. Hatta şurada bir kılık değiştirme yapalım. Güzel. Şunu sürükleyelim abi. Gel hocam. Ah, siz burada böyle hani zaten az önce affedersiniz bir pislik yiyordunuz, bir bok yiyordunuz. <laughs> Bir şey diyeceğim onun için garip. <laughs> Ulan ölü ölü tövbeler olsun, ne yaptık ya. İşte adamı böyle birbirine direkt öldürürler. <laughs> Gördünüz değil mi? Devam. İnşallah halloldu hocam. Olay tamam. Şeyimiz var mı? Hemen bir bakalım. Taptan geri koy onu. Yapılacak başka bir işimiz var mı hocam? Hedefimiz? Görev.
Birdie, once the agency's top intelligence man.
Kuşçu. Bir zamanlar teşkilatın bir numaralı istihbarat adamıydı.
In order to protect the girl, I need him as my eyes and ears.
Kızı korumak için kuşçunun gözüm kulağım olmasına ihtiyacım var. Ancak hizmetleri ucuza gelmeyecek.
But his services won't come cheap.
Bu adam bir tüccar ve her şeyin karşılıklı olmasını istiyor.
This man is a merchant. Quid pro quo.
Her şeyin bir bedeli var yani.
Everything comes with a price.
Bana çalışması için öncelikle iş rakibini ortadan kaldırmalıyım ki az önce kaldırdım.
To recruit him, I must first take out his business rival.
Resmi bir kontrat olsa da olmasa da Çin Mahallesi'nin kralı ölmeli.
Official contract or not, this king of Chinatown has to die.
Ki öldü de zaten. Hatta sadece o değil, ona pislik sağlayan şerefsiz de öldü. Ne yapıyorsunuz? At mı izliyorsunuz? At kırığı seni ya.
How you doing?
Kolay gelsin hocam.
Take it easy, buddy.
Bebek gibi çıkıyoruz şimdi. Yapacağımızı yaptık. Gelmişken bir Çin mahallesinden bir şeyler gömülürdü ama vakit kaybetmeye gerek yok. Yani bir koşturmaca içerisindeyiz. Takip ediliyoruz. Bizi avlamak isteyenler falan var. Teşkilat peşimizde, yoksa oturur bir yerdik bir yemeğine ama başka bir zamana.
And a good day to you, sir.
Başımızdan bela anlatıldığı bir zamana kalsın.
Whoa, slow down, bro.
Hocam Allah'a emanetsiniz. Kolay gelsin. Zınk. Kapıdan çıkar çıkmaz da üstünü değiştirmiş.
Spare some change for an old fool. Ah, God, there's coffee in there, you fucker!
<laughs> Herifin kahvesine attı parayı. Şşş, lan. Topaç. Kalk bakayım.
Venga acá, mami. Ven acá, con quien te quiero.
Anam benim bir tanem bir tanem yavrum benim. Falan diyor herhalde.
So what brings your mean ass to my home?
I need information.
Well, that's my business. Information. You need information? I find information.
At a price, of course.
You're damn right at a price. Of course.
Girl named Victoria. The agency wants her bad. I need to know why.
No, wait, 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 wait. The agency. You want me to snoop around the agency?
Biz senin istediğini yerine getirdik aslan.
Are you crazy?
Manyak gibi taraf.
Yeah, you crazy.
Hitman'in yüzü birine benziyor ya.
All right, what is it worth to you?
Ajan 47'nin yüzü birine benziyor.
Name your price.
Huh.
Çıkaramadım ya. Yorumlarda yazsanıza.
Well,
Kesinlikle birine benziyor yüzü.
<clears throat> tools.
Sosyal medyada gördüğüm birine benziyor ama kim çıkaramıyorum şu an. Oğlum yaptığımız yetmedi, bir de silahlarımıza mı göz koydun? İt.
Now listen to the city. If anyone mentions the girl, you know what to do.
I'll call you.
Arasan iyi edersin.
Oh, yeah.
You do that.
Hmm.
Evet, göz önünde fark edilmemek 47'nin içgüdüsünü doldurabilmesini sağlar. Açıldı. 47'nin araya karışma özelliğini arttıracağız bir sonraki seviyede. Evet, 38.800'de deneyimli bir şekilde burayı tamamlamış olduk ve hikaye devam ediyor.
Waiting. For what? You still have a chance.
I would send in one of the teams, but this is a job for a skeleton, not a hitman.
47.
Why did you do this?
Do not let her turn to you. Take the girl and run.
I cannot be part of this anymore. I promised Diana to keep you safe.
Aa! Barkodu mu kesti lan, ne yaptı?
Yes.
Terminus Hotel, room 899.
Birinci kısım. Terminus Hotel.
So I asked my birds a question, Holmes, and the answer came back in the shape of a name. Blake Dexter.
Blade Deckard.
An arms industry VIP who seems to have taken a special interest in your girl. Dexter occupies the Terminus's top floor, and his thugs have the place sealed off tight. Still, a man of your skills and resources should be able to find several access points. Good luck, Holmes.
Pekala, şimdi Terminus Otel'e gireceğiz sevgili dostlarım. Burada korumaya çalıştığımız o küçük kız var ya, o küçük kızı bulmaya çalışan önemli bir isim olduğunu o az önceki işini yaptığımız aracı adam bize telefonla bildirdi. Terminus Otel'in en üst katlarına çıkarak bu hedefleri ortadan kaldırmaya ya da ortadan kaldırmadan önce sorgulamaya çalışacağız. Ama bir sonraki bölümde. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Bölümler arka arkaya gelecek. Arayı açmadan hızlı hızlı sizlerle paylaşacağım. Tek ricam videoyu beğendiysek de beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmamanız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.